Almış olduğu mağlubiyet e, ligde nasıl bir e, duruma getirir Galatasaray'ı moral açısından ve gidişat açısından?
Şimdi e, Galatasaray e, sadece üç puan kaybetmedi. Bana göre biraz da moral, motivasyon ve umudunu kaybetti. Çünkü üç puandan fazlasıydı. E, şu an tabii lider, e, ancak maç fazlasıyla lider. E, Beşiktaş'ın bir maç eksiği var aynı puanda. Aralarında da sizin demin ifade ettiğiniz gibi sadece bir gol avaraj farkı var. Galatasaray aslına baktığımız zaman e, ilk yarı e, biraz daha organize oynadı diyebiliriz. E, oyunu e, yer yer e, domine etti. Fakat e, dakika e, kırk beşte yani e, ilk yarı biterken e, Arda Turan'ın e, hamlesi sonucu e, yapılan penaltıda e, penaltı golüyle bir sıfır yenik duruma düştü. E, Metin Hocam da çok iyi bilir, e, onaylayacaktır. E, maçın sonunda ve ilk yarının sonunda gol yemek moral ve motivasyon açısından bütün takımlarda travma yaratır. Son dakika golleriyle mağlup olmak e, hem moral motivasyon hem de taktik e, ve teknik açısından maçı sıkıntıya sokar.
Kesin.
İkinci yarıda e, Galatasaray bunun bocalamasıyla oyuna başladı. İkinci yarıda e, elinden geleni yaptı ama e, neticesinde Ankaragücü'nün, bu arada ikinci golünü de çok beğendim. E, yabancı oyunculara attığı gol usta işiydi. E, Marcao'yu etkisiz hale getirdi.
Evet.
E, ve e, iki pasta, üç pasta geldiler. Kalecinin üzerinden de çok şık bir aşırtma yaptı. E, gerçekten e, biz futbol severlere bir seyir zevki verdi. E, bu golden dolayı da kendisini tebrik ediyorum.
Evet.
Tabii bunun çok detaylı konuşacağız. E, kırmızı kart var, tartışmalı pozisyonlar var.
Kesinlikle.
E, Halil Umut Meler maçın hakeminin e, performansı nedir ne değildir? Herhalde o konularla da alakalı bize sorular soracaksınız.
Evet.
E, ilk etapta benim e, maçın geneli hakkında yorumlarım e, kısaca böyle.
Şey,
Yirmilerin üzerinde Ankaragücü maçı Galatasaray için üç puandı.
Tabii şampiyonluk yolunda
yani hesap tutmadı mı diyorsun hocam?
Kesinlikle tutmadı.
şampiyonluk yolunda hiç hesapta olmayan bir üç puan kaybı.
Kaybı oldu yani. Hesap, aynı hesap, yapılan hesabın içerisindeki üç puan
Bunu böyle değerlendirmek.
Hesap şaştı.
Ankara Gücü'ne de nefes oldu.
aynı.
Hesap şaşmış oldu yani.
Yani ama şimdi burada hesaptan şaşma oldu. Ankaragücü için de önemli bir nefes oldu.
Tabii.
Yani niye? Çünkü küme düşme potasında sonlarda e, buradan kurtulmanın e, çabasını gösteriyor. Hikmet Hoca ile yeni bir başlangıç.
Sınırlı kadrosu var bir de zaten.
Çok da sınırlı kadroları var. Ali Eren Hocamız da orada. Onu da Hikmet Hoca ile beraber Ali
Evet, bizim değerli dostumuz yardımcı antrenör oldu orada. Ona da başarılar diliyorum.
çok da değerli, aynen değerli kardeşim. Başarılar diliyorum ben de kendisine Hikmet Hoca ile.
Evet, Ali Eren'e tebrikler.
Aynen.
Hep beraber sevgili
Ali Eren de çok değerli bir kardeşim benim için de. Ee, onun için de onlar için de iyi bir moral oldu. Çünkü demeçlerinde Hikmet Hoca'nın sürekli feryadını, işte oyuncu eksikliği, yaşadığı sıkıntılar, içinde bulunduğu durumlar.
Evet. Bir de enteresan gelir bana her zaman. Fatih Terim'le Hikmet Karaman karşı karşıya geldiği zaman e, sanki biraz da rol modeliymiş gibi e, hal ve tavırlarıyla.
Aynen. Ama öyle zaten.
E, evet,
Ben
Rol model.
benziyorlar.
sordum kendisine onu, hatırlıyor musun Metin Hoca? <laughs> Hikmet Hoca'ya bir programda sordum.
Ne cevap verdi?
Güldü kendisi, hatta var canlı olarak. Ben dedim böyle böyle sizi dedim hani Fatih Hoca'ya çok benzetirler dedim.
Benzetirler.
Yok dedi, alakası yok, benim öyle bir şeyim yok dedi
Yani
Ha, ben
Hikmet Hoca
tamam,
benzetiyorum.
yani.
tamamıyla rol model. Hiç Hikmet Hoca'nın konuşmaya bile gerek
Yani hiç benimle bir alakası yok dedi yani.
Aynen.
Hiç
ne kadar da dese tarzı, üslubu, şeyi tamamıyla bence Fatih Hoca'yı örnek alıyor.
Alakası yok. Hemşerisi miydi onlar? Aynı memleket miydi?
Adanalıydı galiba.
Evet, değil mi?
Hikmet Hoca da mı Adana'da?
Öyle bir şey.
He, olabilir.
Yani olabilir, bilmiyorum tam olarak.
Olabilir, ben de tam emin değilim.
Ki sezon başına göre baktığımızda Galatasaray'ın bugün kadrosunun içerisinde sezon başında başladığı kadrodan üç ya da dört tane oyuncu var. yüzde altmışı yüzde yetmişi neredeyse değişmiş durumda. Bir de bunlar da handikap.
Ara transfer gelenler tabii.
Yani.
Ya hocam bir de şöyle bir durum var. Şimdi bizim e, Türk kamuoyunda şöyle bir algı var. İşte bir maç yenildiği zaman o her şey çok kötü gidiyor, bitti. Böyle bir şey yok. Galatasaray'a baktığımız zaman sekiz maç sonra kaybetti. Herkesin de kaybetme hakkı vardır ama sürpriz maçını kaybetti.
Yani.
Yani bunu bu şekilde değerlendir.
Beklenmedik bir maçı kaybetti tabii ki.
Beklenmedik bir maçı kaybetti. Ama e, şimdi bir sonraki maçlarda onu da konuşuruz. Sivasspor maçı. E, o maçta da mutlak favori olarak çıkacak yine. Gerçi Sivas da formda
Ama çıkı,
Galatasaray
gidiyor şu an yani. O ayrı bir konu.
çıkış yapmak isteyen Sivas.
Onlar da beş maçtır kaybetmiyorlar Sivasspor'da.
Evet.
Ee, orada da Rıza Hoca var değil mi?
Evet.
Ona da selam söyleyelim.
<laughs> Rıza hocamıza
Ben Galatasaray'ın kenar beklerini çok iyi kullandığını düşünmüyorum. Ömer Bayram'ın e, bunlardan sonra tekrar sizlerle beraberiz. E, Galatasaray karşılaşmasının sonunda e, sevgili Abdurrahim Albayrak'ın ve e, Sayın Fatih Terim'in açıklamaları vardı. Bunlarla ilgili e, sevgili Ali Büyükasar neler söyleyeceksin açıklamalarla ilgili?
Vallahi çok güzel bir soru. Ee, bu konuda da açıkçası e, ben biraz dertliyim. Çünkü e, nedense bütün takımların yöneticileri kendi lehile, e, lehine hata olduğu zaman maçtan sonra çıkarlar, şu klişe cümleyi kurarlar. Biz hakemler hakkında yorum yapmak istemiyoruz. Kendi lehine oldu ya.
Genelde öyle olur tabii.
Kendi aleyhine olduğu zaman da ağzına ne gelirse söyler. Şimdi burada ben bir ikiyüzlülük görüyorum. Ha, bu sadece Abdurrahim Albayrak değil, genel olarak Türk kamuoyundaki bütün takımlara da söyleyebilirim bunu. Bazı enteresan lafları var. Planlarını bozamadık. Futbolda adalet kalmadı. Milyon dolarları döktük. Yeter diyorum artık, dayanamıyorum. Beni de ömür boyu men etsinler. Onu da kendilerinin men etmesine gerek yok. Kendisi de uzun senelerdir yöneticilik yapıyor. Kendi kendini bırakabilir yani.
bırakıp gidebilir.
Zorla da kimse kimseyi tutmuyor.
Yani.
Yani mecbur da değil, bu strese dayanamıyorsa e, sağlığından da olmasın. Kendi kendini emekli edebilir yani.
Tamam.
Bence çok da sorun değil Türk futbolu açısından.
Bu yorumlar e, bana çok antipatik geliyor ve rahatsız oluyorum.
Peki
Müsaadenizle devam edeceğim. Sorumlu olan insanların e, kulüp başkanlığı, basın sözcülüğü veya ikinci başkan, yetkili olan insanların daha birleştirici, daha sporun fair play ruhuna uygun açıklamalar yapması gerektiğine inanıyorum.
Bir nevi durdukları yerin ve makamını korumak adına doğru açıklamaları yapması yakışmıyor.
Tabii ki. Yakışmıyor. Bunlar taraftar yorumudur.
ya,
Kesinlikle.
Bir de hayret ediyormuş bilmem ne. İlk defa mı oluyor?
ama hakem
Ya.
İlk defa mı oluyor?
kararları peki, hakem kararları yani biraz o penaltının verilmesi falan o üzdü mü yani?
Alper Bey, haklı olabilirsiniz.
Ondan dolayı mı bu varyansın?
Peki ben size sorayım. Galatasaray le, le, Galatasaray lehine yıllarca hata yapılmadı mı?
Sarı, kırmızı kart Galatasaray'a da yapıldı, başka takımlara da yapıldı.
Tamam.
Hepsine yapılıyor.
Ama şöyle bir algı var kamuoyunda.
Zaman zaman oluyor.
Mesela e, son yirmi senede, yirmi beş senede en çok hakkı yenen takım Beşiktaş diye kamuoyunda bir algı var.
Evet.
Ben buna katılıyorum.
Kesinlikle öyledir.
En çok e, lehine hata yapılan takım da Galatasaray olduğu söyleniyor.
Yani Beşiktaş'a elle bile gol atıldı yani zamanında yani.
Yani ben şur- şuraya bağlamak istiyorum. Size yapılırken her şey güzel, hoş. Size karşı yapıldığı zaman ben dayanamıyorum. Sağlığımı kaybettim falan. Ya ben samimiyet istiyorum. Sorumlu insanların, bir daha altını çiziyorum. Yönetim kurulu üyelerinin, başkanların taraftarı e, galeyana getirecek, huzursuzluk çıkaracak, sıkıntıya sokacak laflarını etmemelerini temenni ve rica ediyorum. Onun dışında aynı benzer söylemler Sayın Fatih Terim'le alakalı. Fatih Hoca'nın tarzı bu. Belki de bir motivasyon ustasıdır kendisi. Motivasyon anlamında takımını motive ettiğini düşünüyordur. Ee, ben Fatih Hoca'nın da e, bu tip yorumlarını abartılı buluyorum. Bence biraz daha itidalli olalım, daha sağduyulu davranalım. Eğer biz bu hakemlere bu kadar ağır laflar edersek, bu kadar hakaret edersek e, bu ligin sonunu zor getiririz. Allah da herkese sabır versin yani. Hakem olmak da zor bu devirde.
Tabii canım, kesinlikle.
Ee, çok zor yani gerçekten. E, bence herkes şapkasını önüne koysun. Biraz daha sükunet çağrısı yapalım buradan da. Ee, her şey görüldüğü kadar
Ya ben
Sakinlik tabii.
da kötü değil yani.
Doğru değil. Yani birazcık daha hep beraber e, fair play'e dönmemiz lazım.
Sakin olalım.
Fair play çerçevesinde
Sakin olalım.
değil.
kırmadan, kimseyi üzmeden e, doğruluk e, ve e, dürüstlükle hiç kimsenin e, fazla böyle kabalaşmasına gerek yok diye düşünüyorum ben de.
Sakin olalım. Gerek yok.
Ne dersin Metin Hocam sen de?
Ben ben şöyle diyorum, bir ön başladığı için Alper abi sıkıştığı için söylüyorum.
Evet. Geriye mi atıyor diyorsun yani?
Şimdi Soza'nın altı numara gibi oynaması, e, Necip'in altı numara gibi oynaması, ya zaten Beşiktaş'ın top kazanmakla ilgili bir sıkıntısı yok. Malatya maçına biz Necip'le niyeden başladık?
Yani yavaşlatıyorsun sen burada Metin'e baş, başladın.
İşte ben anlatabiliyor muyum? Bu, evet, topa sahip olamadığınız zaman ne Rozier'i kullanabiliyorsunuz ne N'Sakala'yı kullanıyorsunuz. Zaten Skala'nın öne çıktığı zaman haftalardır biz hep eleştiriyoruz.
Evet, çıkamıyor da zaten.
Doğru mu?
Çıkamıyor da.
Hücuma çıkışlarındaki eksiklerini yaşıyoruz. He Ali Hocam yani
Şimdi şöyle, e, Genel bir durum değerlendirmesi yaparsak e, Malatya deplasmanları her takım için e, zordur bana göre. E, Malatya'da son yirmi dakika e, oyunu domine etti. E, Malatya'da Mustafa'yı da beğendim. E, etkili oynadı. E, Mustafa kardeşimi de tebrik ediyorum. E, Beşiktaş'ta e, Beşiktaş defansını e, ağır bulduğumu ifade etmek istiyorum. E, maçın sonlarına doğru Beşiktaş e, daha defansın disiplinle oynamasını beklerdim. Yani defansif olarak beğenmedim e, Beşiktaş'ı. Onu ifade edeyim. E, Sergen Hoca'nın da Josef, Atiba, Necip üçlüsüyle çıkmasını doğru bulmuyorum. Çok teknik karışmam genelde teknik direktörlere ama e, zaten Rozier, Wellington, Vida, N'Sakala üç de böyle yaptık yaptığımız zaman e, Ghezzal
Ufak bir ara vereceğiz Ali Bey. Yani sözünüzü ufak bir şekilde tamamlayabilirseniz bir reklama gideceğiz.
tamam. Tamam gidelim reklama.
Bir reklama gidiyoruz. Daha sonrasında gene sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Tekrar canlı yayındayız. Beşiktaş'la ilgili değerlendirmelerimiz devam ediyor. Sevgili Ali Büyükasar, buyurun, kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Ee, şeyde kaldık. Ee, Josef, Atiba, Necip'i konuşuyorduk. Ee, bana göre Sergen Hoca e, çok e, defansif bir e, kadro çıkardığına inanıyorum. E, maçın e, ikinci bölümünde Beşiktaş'ın daha iyi oynadığını gördük. E, Atiba'nın golünü çok beğendim. E, kaptan gebisini kurtardı diyebiliriz. Çok soğukkanlı e, ve tecrübeli bir isim. E, teknik olarak da güzel bir gol attı. E,
Beşiktaş'ın en doğru hücumuydu aslında baktığın zaman da.
evet. Yani e, gol zaten Rozier, Abubakar, Atiba. E, çok güzel bir üçgen yaptılar. Ha, golün hazırlanışı harikaydı. E, Wellington'un kaçırdığı bir pozisyon var. E, Gökhan'ın kaçırdığı pozisyon var.
Evet.
E, maçın genelinde Rozier'i etkili buldum. E, Ghezzal'ı da çalışkan buldum. E, denedi. N'Koudou'nun pozisyonu penaltı olabilirdi kendi görüşüm. E, Beşiktaş defansı dediğim gibi e, bana göre daha disiplinli olmalıydı.
Yani.
Çünkü e, tamam Malatyaspor kötü bir takım değil ama e, daha zor maçlarda e, defans eğer e, olması gerektiği gibi olması gerektiği gibi
Orada Malatya'da Tehte'nin iyi zor.
Ötkür bir oyuncu, evet.
olmazsa e, sıkıntı yarayacağını düşünüyorum. E, Sergen Hoca'yı da burada haftalardır övüyorum. Şimdi de bir eleştiri yapmak istiyorum. İtiraz konusunda kendisini çok agresif buluyorum. Biraz daha e, kontrollü olabilir. E, sonuçta hep kötü polis olmak zorunda değil kendisi.
<laughs>
Bazen de okşayan taraf, e, iyi, iyi polis oynayan taraf olması e, kendisi açısından yani çok antipatik olmaması lazım.
Kesinlikle.
Hakemlerle ve diğer camialarla.
Kesinlikle.
Sonuçta Beşiktaş camiası centilmenliğiyle, e, yapıcılığıyla ön plana çıkmış bir camiadır.
Duruşuyla.
Aynen.
Beşiktaşlık duruşu diye bir duruş vardır. Süleyman Seba ekolü vardır.
Tamam.
O yüzden e, Beşiktaş futbolcularının da teknik direktörünün de bu disiplin çerçevesinde hareket etmesi gerektiğine inanıyorum.
Aa.
E, bir sonraki maçta e, yedinci sıradaki kırk üç puanlı Antep e, Futbol Kulübü, Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü ile. Onlar da e, son üç dört maçta çok e, dengeli gidemiyorlar. O maç için de birkaç bir şey söyleyeyim Beşiktaş'ı bitirmeden. E, ben Beşiktaş'ın e, bu e, müsabakadan galip gelen taraf olacağını düşünüyorum. İç saha oynaması avantajıyla da. E, bir maçta eksiği var. E, Beşiktaş şampiyonluk yolunda büyük bir ivme kazandı. E, şayet e, haftalardır burada yorumluyoruz. Yönetim, teknik direktör, futbolcular. Medya önünde birbirlerine uyumsuzluk sergilemezse, birbirlerini şikayet etmezlerse, bir aile sinerjisi yakalanırsa Beşiktaş şampiyonun en kuvvetli adaylarından belki de başında geliyor. Ve e, kadro olarak dezavantajı olmasına rağmen Beşiktaş on üç on dört tane, bilemediniz on beş tane futbolcuyla oynuyor. E, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de sınırsız bir kadrosu var. E, ben Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Şimdi e,
Beşiktaş.